Selam, bugün 35. siparişimi paketliyoruz. Alınan fotokartlar bu şekilde. Parlaklıkları. Bu şekilde de esneklikleri var. Fotokart uçtu ya. Şimdi bunu paketleyelim. Böyle bir kartın içine koyacağım. Alınan ürünü paketledim. Şimdi sıra hediyelerde. Bu şekilde 2 adet çikolatamız, notumuz ve paketimiz. Çok mutluyum. Daha geçen bu şekilde bir iki tane sipariş alıyordum. Şimdi 35. siparişimi paketliyorum. Destekleriniz için çok teşekkür ederim. Hedef 50 sipariş. Şimdi buna da bir tane sticker yapıştıralım. Bunu yapıştıralım. Şimdi sıra kağıt olan hediyelerde. Meşhur hediye kutumuz. Mini stickerlar bitmiş. Neyse. Teşekkür kartımız. Bura bu şekilde bitiyor. Arkaya geçiyoruz. Buraya da yeni stickerlar falan ekledim. Şimdi hediyeleri bu şekilde paketledim. İçine bu notumuzu da ekliyoruz. Koyabilsem bir de. Şimdi hediyeler de bu şekilde oldu. Ay, süslemeyi unuttum. Şimdi hangisini süsleyeyim? Bence bu gayet güzel. Çıkarabilirsem bunu kullanacağım. Şimdi bunları bir daha paketliyoruz. İnşallah bu paketi açınca sever paketteki hediyeleri ya da ürünü.
Şimdi bu paketi süsleyelim. Bu arada bu 35. siparişim ama ve lakin bundan önce bir sipariş daha geldi. Onda da şu şekilde onu alan kişi fotokart, istek fotokarttı. O da yine fotokarttı. Alan kişi işte hangisi önü hangisi arkası yazmamıştı. Bugün de ben çıkarttırdım işte. Ondan sonra şimdi yazdım hangisini istiyorsunuz diye. Bu arada konuşurken yanlış sticker aldım ya. Ben en son ne diyordum ya? Neyse şey diyordum. Fotokartı işte yapacağım. İstek fotokart hatta gittim çıkarttırdım kırtasiyeden. Ama hani hangisinin arkası hangisinin önü olduğunu yazmamış. Ben de bilmediğim için şu an beklemede cevap vermedi şu an. Yazdım, mesaj olarak sordum. İnşallah yarına kadar cevap verir. Bugün büyük ihtimal cevap vermez. Çünkü birkaç saat önce yazmıştım. Yani o görünce ikisini birlikte kargoya vereceğim. Artık ne zaman görürse yarına kadar. Şimdi bu bu şekilde oldu. Sıra büyük pakete geçiyoruz. Paketlerim de bitmiş. Paketleri de yapmam lazım. Şimdi bunu da süsleyelim. Bir tane bu şekilde sticker kullanacağım. Bunu da sadece siparişlerimde kullanıyordum. Bundan da son 3 sticker. Bir önceki bu daha demin anlattığım siparişte saymazsak bir tane sticker kalıyor. Ondan sonra yeni sticker setine geçeceğim. Her siparişte bir tane sticker kullanıyordum. Paket bu şekilde oldu. Paketin üstüne kodu ve bu notu yazacağım bu şekilde. Artık bu paket açımlarında beni etiketleyerek TikTok'tan ya da YouTube'dan video çekerseniz birkaç tane ödülüm oluyor. Paket bu şekilde oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz canlar.